Tavuk gibi uyu, horoz gibi uyan.
Ha bak bunu tuttum.
Vallahi tavuk gibi uyuyun diyorlar.
Vallahi tuttum bunu bak. Ne diyor?
Ne demek? Tavuk gibi uyuyun diyor.
Tavuk gibi uyu, horoz gibi kalk.
Horoz gibi de uyan.
Ne demek?
Vallahi
Tavuk erkenden yatar. Tamam mı? Erken kalkmaz. Horoz ne zaman yatarsa yatsın, o saatte kalkar öter.
erken.
Mesela ben öyleyimdir.
Siz öyle misiniz? Horozsunuz.
Tavuk gibi yatmam, horoz gibi yatarım, horoz gibi kalkarım ben. Tavuk gibi yatmam ama erkenden yatmam. Yani gece on iki birden önce yatmam. Hep kafamı bir şeylerle meşgul ederim. Ama sabah erken kalkarım. Beni tarif etmiş, oku bakayım.
Vallahi erken uyananların zaten <laughs> efendim çok başarılı oldukları e, ön plandaymış.
Oku bakayım.
Başarılı kişilerin güne enerjik başlamasının sırrı erken kalkan e, insanlarda saklıymış. Yani uzmanlar tavuk gibi erken yatılmalı, horoz gibi de erken uyanmalı diyor.
Ya gördün mü, uzmanlar tam beni tarif etmiş.
Ve güne kahve ve çayla başlamayın, bir bardak suyla başlayın diyorlar.
Ah, gördün mü?
Su mu içiyorsunuz siz de?
Evet, her kalktığımda sabah su içerim. Gece e, yatağımın başında su hiç eksik olmaz. Çünkü e, sıcak olduğu zaman falan bazen e, kalp krizi riski taşırsınız.
Riski, evet.
Su almanız lazım. Su kalp krizi riskini azaltır. Başınıza mutlaka bir su bulundurun. Bak ne diyor? Ben size ne diyorum ya, şu çay kahve içmeyin kardeşim.
Valla biz çok yanlış yapıyoruz.
Yaşlanıyorsunuz dedim ya.
Gerçekten Kerim Bey, biz çok yanlış yapıyoruz o zaman.
Şuna bak ya. Yapmayın. Kahve sizi öldürüyor.
Ya.
Çay çok içilmez. Çay sadece günde bak kahvaltıda bir iki bardak içersin. Bir de gün içinde bir iki bardak içersin.
Evet. Değil mi?
Şimdi adam ben gidiyorum günde elli bardak çay içiyor. elli bardak çaya iki tane şeker atsa lan iki avuç şeker yapar.
İki avuç şeker.
Bunu ata yedirsen at ölür lan.
Ölür değil mi? Valla çok doğru.
Lan yenir mi lan bu? He? Ama Kerim Bey ben çayı şekersiz içiyorum. Ha? Daha beter sıkıntıya girersin.
Niye? Neden? Ben şekersiz içiyorum mesela. Bazen bir tane atıyorum.
Kız beni konuşturma bak şimdi. <laughs> Or Orhan.
Eyvah eyvah. Çayı şekersiz içince ne oluyor şimdi?
Vallahi billahi eğer şu çay mevzusu olduğunu bileydim bak.
Vallahi bilmiyorum. Gerçekten.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Git marketten.
Eyvah eyvah.
İstediğin marketten istediğin markayı istediğin çay al.
Tamam.
İstediğini.
Aldık.
O çayı analize gönderelim.
Eğer çayın içinde yabancı bir madde çıkmazsa
Hmm.
ben adam değilim. Hepsinde.
Hepsinde.
Evet, hepsinde.
Aman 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 Kerim Bey.
Aman aman aman. Ne aman aman.
Bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Yani bunu biliyorsunuz.
Ha.
O zaman niye bu çayları bu şekilde insanlara içiriyorlar?
Kim içiriyor?
İşte içine karıştı.
Siz kendiniz içiyorsunuz, size zorla mı içiriyoruz ya?
Ne yapacağız? Almayacak mıyız?
İnsanlara niye içiriyorlar?
Hayır, niye karıştı?
İçme.
Olur mu? Nasıl içme?
Al, içme kızım, çay şart mı ya?
Ben çayı seviyorum. Evet, şart kahvaltıda ben çaysız başladığım güne gün demiyorum.
Hmm. Hmm.
Gerçekten çaysız yapamıyorum. Kahvesiz de yapamıyorum.
Allah. Hmm.
Madem bu karışımlar var,
Hmm.
neden buna bir önlem alınmıyor?
Bugün de gelmiş.
Hepsinde var diyorsunuz.
Bugün de böyle giyinmiş gelmiş Marilyn Monroe gibi. Heh.
Bak şimdi ya.
Heh.
Konuyu değiştirmeyin lütfen.
Komşum da demiş ki ay Ayten Hanım çok güzel, çok şıksın, Marilyn Monroe gibisin de.
Ben çay... Aa evet.
Ya, komşum bile aynısını söylemiş.
Evet, gerçekten söylediler.
Evet gerçekten. Çok se övmeyi çok seviyor.
Teşekkür ederim dedim. Çok güzel bir çift.
Bayılıyor. Ya, övdür ya bunu. Oo, uçuyor abi var ya.
Övme değil, o iltifattır.
Erkenden yatıyor tavuk gibi översen. Ama biraz kızarsan mızarsan, moralini bozarsan gece ikilere kadar bakıyor.
Yok, uyumam.
E, Facebook'ta geziyor. <laughs>
Uyumam. Yok, vallahi uyuyamıyorum. Doğru, çok doğru analiz etmişsiniz beni.
Analiz mi etmişim?
Evet.
Ben sadece bakmam, görürüm de.
Gözlemlemişsiniz yani. Evet. Yok, uyumuyorum gerçekten, canım sıkı- sıkıldığında uyuyamıyorum.
Ben ekibi de takip ediyorum. Lan ne yapıyorlar bunlar?
Öyle mi?
<laughs>
Yoksa dedektif falan mı var arkamızda, önümüzde, yapar mısınız?
Yok yok.
<laughs>
Biliyorum da bazen şey geliyor. Mesela Facebook'taki videolara baktığını görüyorum mesela.
Ay evet.
Gece programlara bak.
Uyuyamıyorum böyle işte.
Ya ya gördün mü?
Vallahi uykum gelsin diye öyle bir bakayım diyorum. Peki.
Nereden geldik buraya ya? Horozdan tavuktan çıktık buraya.
Horoz ve tavuktan geldik efendim.
Hadi hadi oku hadi gidelim.
Peki. Siz horozsunuz o zaman.
Ben oldum olası horozum kızım.
Vallahi ne güzel. Peki efendim.
Yani e, bin yıl tavuk olarak yaşayacağıma bir yıl horoz olarak yaşarım ben.
Değil mi? Ne güzel.
Oku.
Allah ömür versin.
Amin.
Peki efendim.
<laughs>